Merhaba, ben Nejat Gürçen, Korkusuz Korkak filmindeki Mülayim Sert'in patronu. beş Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda İzmir'de doğdum. Eğitimimin ardından gazetecilik yapmaya başladım. Uzun yıllar dönemin medyasında spor yazarlığı yaptım. Bir taraftan şarkı söyledim ve operetlerde sahne aldım. Çetin Karaman Bey'in yönettiği bin dokuz yüz altmış yedi yapımı İçli Kız Funda filmiyle sinemaya başladım. Aynı zamanda bu filmin yapımcılığını üstlendim. Filmde Fikret Hakan ve Ayten Gökçer ile birlikte kızım Funda Gürçen de rol aldı. Bir nevi kızım için kurduğum film şirketi, çalışmalarıma uzun süre devam edemedim ve battı. Cüneyt Arkın'ın teşvikiyle Yeşilçam'da rol almaya başladım. Türk sinemasının yüz on beş kiloluk aktörü olarak hakkımda haberler yapıldı. Kemal Sunal ve Cüneyt Arkın filmlerinde patron, gazinocu, Bizanslı, zengin adam rollerinde oynadım. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı Korkusuz Korkak filmindeki Mülayim Sert'in patronu rolüyle hafızalara kazındım. Eli Prolu, Papyonlu Patron veya Müteahhit rolüne Gülen Gözler, Çöpçüler Kralı ve Umudumuz Şaban filmlerinde devam ettim. Diğer Yeşilçam emekçileri gibi rol aldığım bazı filmlerden paramı alamadığım için kartvizitime "Süper Enayi Aktör" yazdırarak bu durumu protesto ettim. Yüze yakın filmde rol aldım. bir Kasım bin dokuz yüz doksan altıda hayatımı kaybettim. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.